Ee, çanta cenneti.
Hadi buyurun bir daha girin.
Kapıyı çalıp buyurun.
Bir daha girin, tamam.
Hocam sürekli bu durum yaşanmıyor.
Sabahtan beri bu çirkin tavrınızı devam ediyorsunuz. Buyurun bir daha girin.
Bazen çok yoğun olduğu için
Arkadaşlar burası ibadethane ve
Buyurun bir daha girin.
koyacak yer bulamıyorlar.
Evet.
seccadenizin üstüne
Evet.
Mecburen burada
basmıyorum.
Tamam.
bırakıp namaz kılıp çıkıyorlar.
Buyurun sizi kayıt altına alırım.
Hoca,
Kamuya açık
Seccadenizin üstüne basmıyorum.
hocamız da ayakkabıyı gördüğü anda içeriye
alanda, kamuya açık alanda ses ve görüntü kaydı alıyorum. Kendi okulumda
Evet.
ayakkabıları fırlatıp gidiyor.
bunlardan mahkemede aleyhinde delil olarak kullanacağım.
Evet arkadaşlar, seccadenizin üstüne basmıyorum.
Tamam mı? Çık.
Lütfen okulun kurallarına uyun.
Ya burası bizim seccademiz, burası.
Benim kapımın önünde on sekiz tane ayakkabı, kırk sekiz tane çanta olmaması için burada ayakkabılıklar var.
Benim de benim de kapımın içerisine böyle giremezsiniz. Tamam mı? Böyle.
Arkadaşlar bu sizin ibadethaneniz değil, benim de ibadethanem.
Tamam. Hayır.
Burası mescit değil.
Kadın ve erkeğin ibadethanesi ayrıdır. Kadınlarınki aşağıda, erkeklerinki burada.
Arkadaşlar Hristiyanlar da burada ayakkabıyla girebilir değil mi?
Hayır, giremez.
Neden?
Buraya ayakkabıyla, burası ayakkabıyla ibadet edilmek için değil.
Arkadaşlar Hristiyanlar için burası da ibadethane.
Bakın haksızsınız.
Budistler de burada ibadet yapabilir.
Farkındasınız.
Çekime devam ediyor musun?
Daha önce bu ediyorum tabii ki. Bu açıklarsam inanacak mısınız?
Evet. Arkadaşlar
Namazın içinde altı, dışında altı farzı vardır.
Yani şuradan bir adım dışarı çıkabilir misiniz?
tamam, bu beni ilgilendirmez.
Namazın içindeki altı farzdan birisi, az önce tam tersini beyan etmişsiniz.
Ben Hristiyanım. Ben Hristiyanım. Ben Budistim.
Az önce tam tersini beyan etmişsiniz.
Size ne? Size ne? Beyan etmek zorunda mıyım?
Namazın içindeki altı farzdan birisi temizliği şart koşar. Necasetten taharet derler.
Hanımefendi şuradan dışarı.
İnsanlar orada mecburen.
Arkadaşlar bırakamazsınız.
Hanımefendi alır mısın? Hanımefendi alır mısın buradan?
Ayakkabılarınızı kapının önüne bırakamaz.
Sen de buraya ayakkabıyla basamazsın.
Tamam, bitti.
Dışarı çıkar mısın?
İtme beni. Kendine gel. İtme.
Ay dokunmayın.
Dışarı çık. Biz dışarı çık.
Dokunma.
Tamam tamam sakin olun.
Dışarı çık.
Hanımefendi dışarı al.
Sakin olun.
İstirham ediyorum.
Bakın görevinizi yapacaksanız bir daha burada ayakkabı görmeyeceğim.
Herkes görevini yapsın. Görevinizi yapın. Tamam.
Benim, ben kapıdan çıkınca kokan ayakkabıları görmek zorunda değilim.
Tamam dışarı al. Tamam ya, kokar kokmaz benim meselem.
Ya benim mesela burası benim okulum. Sen kendi kendine ibadet ediyorsan et.
Bu da benim ayağım.